Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Hemen çözümümüze başlayalım. Haydi bakalım. Ne sormuştuk? AB bölü C 2, AC bölü B 3, BC bölü A 4 ise A kare artı B kare artı C kare nedir demiştik arkadaşlar. Şimdi A kare nasıl elde ederiz? Bakıyorum. Hangilerini çarpmalıyım diye düşündüğüm zaman bir de niye çarpıyoruz ki? Çünkü A kare A ile A'nın çarpımından elde edilir. B ve C istemiyoruz. A ve A, iki tane A'nın olduğu 1 ve 2 var değil mi? Bakın 1 ve 2'yi çarparsam ne olur? C'ler ve B'ler gider. A kareyi elde ederim. Evet. Hatta şöyle kenarda gösterelim. Çarpı AC bölü B dersem C'ler ve B'ler gitti. Kim kaldı? A kare. Bu arada 1 ve 2'nin çarpımı ne? 3. Şimdi B kare lazım değil mi? 2 tane B. B 1'de var, bir de 3'te var. O zaman 1 ve 3'ü çarparsam AB bölü C çarpı BC bölü A. Bakın yine C'ler gitti. A'lar gitti. B kare kaldı. Ve 1 ve 3'ün çarpımı da 2 kere 4'ten 8. Ve geriye C kare. C kare de 2 ve 3'te var CC. Çarparsak AC bölü B çarpı BC bölü A. Evet bakın. A'lar gitti. B'ler gitti. C kare. 2 ve 3'ün çarpımı da 3 kere 4 12. Toplarsak A kare artı B kare artı C kare yani 20, 23 mü oldu? Ha, şurası 6 pardon. 26. Evet. Yani normal şartlarda arkadaşlar parçalama tekniği, yerine koyma, değer verme gibi ya da değişik toplama çıkarma gibi ifadelerden gelecek gibi durmazdı. Ne yaptık? Çarpımlarından elde etmeye çalıştık. Kare olur, çarpım olur, toplama çıkarma hepsi olabilir de A kare, B kare, C kare ifadeler daha çok çarpma. A ile A'nın çarpımından elde edileceği için birinci ve ikinci, birinci ve üçüncü, ikinci ve üçüncü terimlerimizi çarparak A kareyi, B kareyi, C kareyi ayrı ayrı elde etmiş olduk. 2 kere 3, 2 kere 4, 3 kere 4. Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşürüz.